Cepkolik YouTube kanalında yeni bir inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Tesla'lar için üretilmiş Tesla Vacuum'u inceliyoruz. Tesla Vacuum bir el süpürgesi ve arabalar için gerçekten çok ihtiyaç duyduğumuz hem pratik hem de fazla uğraştırmayan bir el süpürgesi. Aslında demek istediğim, bu el süpürgesini arabanın torpidosunda bile saklayabilirsiniz. Türkiye'de satışı olmadığı için Amerika'dan getirdik. Kutunun içinden bu başlık ayrı bir şekilde çıkıyor. Ana gövdesi bu. Bu başlık hem çöp haznesi hem de diğer küçük başlıkları kullanmamız için bir aparat aslında. Bir küçük fırça çıkıyor. Bu muhtemelen içindeki bu haznenin içinde ulaşamadığımız pislikleri çıkartabilmemiz içindir. Araba koltukları için bir başlık, yine bir başlık, uzun dikey bir başlık ve eğilebilen esnek bir başlık. Bir ucu tip C, diğer ucu USB tip A şarj kablosu çıkıyor. Tasarımından kısaca söz etmek istiyorum. Ön tarafına Tesla'nın logosunu koymuşlar. Bu başlığı bu şekilde itip sağa doğru çevirdiğinizde kilitleniyor. Sola doğru çevirip asıldığınızda ise tekrardan çıkıyor zaten. Çöp haznesinin önündeki tuşa bastığınız zaman kolay bir şekilde kapağı çıkıyor ve buradan tozu dökebiliyorsunuz. Daha sonra kapağını kapatıp kilidini iteleyebiliyorsunuz. Dikey başlığı ve ince koltuk başlığını kullanmak için önce diğer küçük bir başlığı takmanız gerekiyor. Ona ek olarak diğer başlıkları bu şekilde ekleyebilirsiniz. İnce uzun başlığı da bayağı kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Yani uzanamadığınız yerlere bu başlık sayesinde uzanabilirsiniz. Esnek başlık için ise diğer ilk aparatı da çıkarıp oturtup daha sonra arabanızı temizleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi hızlıca teknik özelliklerinden bahsedelim. Tesla Vacuum'un gücü 120 Watt. Bu kadar küçük bir süpürgeye göre çekim gücü bayağı kuvvetli. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında siz de göreceksiniz. Bu süpürgenin sesi 45 desibel. Fakat iki farklı mod bulunuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Standart moda bastığımız zaman güçlü moduna bakalım.
Evet, biraz sesli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu <laughs> evimizdeki bulunan büyük süpürgelerle kıyaslanmaz bile. Tesla Vacuum'un 8000 mAh bataryası bulunuyor. Standart modda 30 dakika boyunca kullanabiliyorsunuz. Ekstra güçlü modda ise 15 dakika kullanabiliyorsunuz. Zaten aşırı detaylı bir temizlik yapmayacağınız için 15 dakikada 30 dakikada yeterlidir diye düşünüyorum. Hatta ekstra güçlü modunda kullanmaya çok fazla gerek duymazsınız. İsterseniz bu süpürgeyle bir şeyler temizleyelim. Bakalım emiş gücü nasılmış. Tekrar merhaba. Mutfaktan artık ne bulduysam getirdim. Burada biraz emiş gücünü test edeceğiz. Burada arpa şehriye var. Biraz daha küçüğü şehriye, kağıt parçaları ve tuz bulunuyor. Standart performansta bir deneyelim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi hepsini başarılı bir şekilde çekti. Bir de ekstra moduna bakalım. Şu an standart modda. Ekstra modu aldım. Gayet başarılı ya. Haznesini boşaltalım. Haznesi küçük olduğu için böyle ara sıra bazı şeyler sıkışabiliyor. Onu siz de benim gibi fırça yardımıyla çekebilirsiniz. Sizin de gördüğünüz gibi boyutuna rağmen emiş gücü oldukça fazla. Arabanın içinde bir şeyler döküldüğünde hızlı bir şekilde temizleyebilmek için çok ideal bir el süpürgesi. Yani bunda evdeki süpürgeden beklediğiniz performansı zaten bekleyemezsiniz. Amerika'da fiyatı 90 dolar. Türkiye'ye gelse ne kadar olur? Çok fazla tahmin edemiyorum. Bir incelemenin daha sonuna geldik. Bu ve bu gibi incelemeleri beğeniyorsanız ve bize destek olmak isterseniz YouTube kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.